Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 11'de Ventoy tema nasıl yapılır onu göstereceğim USB'mize. Ventoy'a tıklıyoruz. Ve böyle bir sayfa giriyor karşımıza. Buradan seçiyorum. Buraya atıyorum. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi temayı giriyorum ve temayı da bu şekilde atıyorum. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Evet, bekliyoruz. Evet, işlem tamamlandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. QEMU Simple Boot'u açıyorum. ISO dosyasını seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz. Ventoy olmuş oldu. Teması bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.